Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 10. sınıflar biyoloji dersi 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istedik. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz kısmındaki ilk sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Canlılarda üremenin temelini nokta nokta oluşturur ifadesi tabii ki hücre bölünmeleri yazalım. Hücre bölünmeleri sayesinde biliyorsunuz ki canlılar ürer. Buraya onun için hücre bölünmeleri şeklinde dolduruyoruz arkadaşlar. DNA'da kalıtsal bilgi taşıyan birime nokta nokta denir ki gen olduğunu biliyoruz. Tetratlarda kardeş olmayan kromatitlerin gen alışverişi yapmalarına ise crossing over denildiğini biliyoruz arkadaşlar. Crossing over şeklinde ifade edelim. Bir karakterle ilgili genin aynı alellerine sahip canlılarına nokta nokta canlı denir. O canlıların biliyorsunuz ki homozigot olduğunu bir kez daha hatırlatalım sizlere. Homozigot canlılar zaten tanımı bu şekilde. Geçiyorum 5. soruya arkadaşlar. Ekosistemdeki tüm canlı çeşitliliğine nokta nokta denir ifadesi var ki o da biyolojik çeşitlilik. Tüm canlılar diyor, dikkat edin. Buraya da biyolojik çeşitlilik diyoruz. Heparin bağ doku hücrelerinden nokta nokta hücreleri tarafından üretilir. Ne hücreleri tarafından üretiliyordu? Mast hücreleri tarafından. Bunu daha sizlere bir kez daha hatırlatmış olduk böylelikle. Evet, 7. ifademize bakalım arkadaşlar. Burada da bahsedilen yine küçük basit bir bilgi. Demetler halindeki bağ doku liflerine nokta nokta denir ifadesi var ki tabii ki kolagen diyorduk değil mi arkadaşlar? Kolagen şeklinde ifade edelim. Odunsu bitkilerde yaş halkaları nokta nokta dokusu tarafından oluşturulur. O dokuların ismini arkadaşlar, ağaç kesildiği zaman biliriz, içinde yuvarlak yuvarlak bir yapı vardır. O halkaları ne oluşturuyor biliyor musunuz? Kambiyum. Buraya da kambiyum dokusu olarak ifade edelim bu şekilde. Geçiyoruz 9. soruya arkadaşlar. 9. soruda da yine bakalım ne bekliyor bizi. Kıkırdak doku ara maddesine nokta nokta denir. Ara maddeden bahsediyoruz. Kondrin arkadaşlar. Buraya da kondrin yazalım. Yapraklarda gaz alışverişi sağlayan yapılara nokta nokta denir. Stoma dediğinizi duyar gibiyim. Hemence yazalım. 11. sorumuzda yine aynı şekilde direkt kavramlar arkadaşlar. Bunları hızlıca geçiyorum sizler için. Yapraklarda parankima hücrelerinin bulunduğu tabakaya bu sefer de ne deniyormuş? 11. soruda mezofil. Buraya mezofil yazalım.
Epitel doku örtü, salgı ve nokta nokta olmak üzere 3 çeşittir. Evet, birincisi örtü, ikincisi salgı, üçüncüsü de duyudur arkadaşlar. Buraya yazalım. Duyu şeklinde olmak üzere 3 çeşit olduğunu biliyoruz epitel dokunun. İnorganik maddeler ve su iletim demetlerinin nokta nokta borular tarafından taşınır. O boruların ismini hatırlıyor muyuz? Ksilem borusu. Buraya da ksilem yazıyoruz. Ve son iki ifademiz burada arkadaşlar. Nokta nokta epidermis hücrelerinin salgıları sonucunda oluşur. Bahsettiğimiz şey nedir? Tabii ki kutikula. Buraya da kutikula yazalım. Çünkü epidermis hücrelerinin salgıları sonucu oluştuğunu biliyoruz. Son olarak da tükürüğe bakalım arkadaşlar. Tükürük nokta nokta bezlerinin salgılarındandır. Evet. Hangi bezlerin? Tabii ki egzokrin. Egzokrin bezlerinin salgılarından olduğunu biliyoruz tükürüğün ve böylelikle epey bir kavramı sizler için görüyorsunuz arkadaşlar, hatırlatmış olduk. Bunları bir yerlere not alın eğer hafızanızda yoksa. Çünkü sınavda sorulacağından eminiz. Bu tarz sorular bol miktarda geliyor çünkü. Diyelim ve geçelim bir başka bölüm arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazın şeklindeki ilk ifademiz bölünme ile ilgili tüm hazırlıklar yapıldıktan sonra bölünmenin gerçekleştiği evreye mitotik evre denir ifadesi doğru mu? Evet, mitotik evrenin tanımı budur zaten. Buraya bir doğru yazalım. Kanın damar içinde pıhtılaşma hastalığına hemofili denir. Arkadaşlar hemofili biliyorsunuz ki kanın geç pıhtılaşmasıdır. Dolayısıyla buraya yanlış diyoruz. Damar içinde pıhtılaşmasına diyor. Hayır, geç pıhtılaşması hastalığıdır hemofili. Dolayısıyla yanlış diyeceğiz bu bilgiye. Eşeği belirleyen genleri taşıyan kromozomlara otozom denir ifadesi var. Arkadaşlar burada otozom şeklinde verilen bilgiye yanlış diyeceğiz. Çünkü eşey kromozomları veya gonozom, bakın burada otozom diyor ya, biz ona ya eşey kromozomları diyoruz ya da gonozom. Buradaki otozom bizi yanıltmasın. Onun için cevabımıza yanlış demek zorundayız. Dördüncü ifademiz değişik nedenlerle zarar gören ya da kopan vücut parçalarını yenileme özelliğine rejenerasyon denir ifadesi. İşte buna doğru diyeceğiz. Evet, beşinci ifademiz aynı hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Epidermis deriyi oluşturan 3 tabakadan en dıştakidir. Daha içteki tabakalar dermis ve hipodermistir bilgisi doğru mu? Kesinlikle doğru. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Altıncı ifademiz hidatodlardan su sıvı olarak atılır şeklinde bir bilgi var. Evet, buna da doğru diyoruz. Sıvı olarak atıldığını ünitelerden hatırlayalım bir kez daha. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bağ doku hücrelerinden olan makrofajlar koruma görevi yaparlar bilgisi doğru mu?
Doğru diyoruz. Kıkırdak doku hücreleri kondrin içindeki kılcal damarlarla beslenirler ifadesi arkadaşlar buraya yanlış diyorum. Çünkü kıkırdak doku hücrelerinin beslenmesi kıkırdak zarından çıkan damarlardan besin maddelerinin difüzyonu ile oluşur. Buradaki bahsedilen kılcal damarlarla beslenirler bilgisi yanlış. Onun için Y'ye yazdık buraya. Dokuzuncu ifademiz başlangıçta embriyonun iskeleti tamamen kıkırdaktır diyor. Arkadaşlar kıkırdak daha sonraki hali. Dolayısıyla başlangıçtaki durumu çiğnemelik et kıvamında. Dolayısıyla buraya da yanlış diyeceğiz. Son iki ifademiz 10. ve 11. sorulara bakıyoruz hemen. Arkadaşlar burada da bahsettiğimiz bir insanda 43 kromozom bulunur şeklinde ifade. Tabii ki yanlış, rakama dikkat edin. 46 kromozom olacağını söyleyelim. Mendel deneylerinde bezelye kullanmıştır ifadesine de zaten artık Sağır Sultan duydu. Buna da doğru diyoruz ve geçiyoruz bir başka bölüme. Evet, klasik sorularımız var. Sınavda yine klasik soruların çıktığını biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakalım neler yapabiliriz bu sorular için. Mayoz bir evrelerini sırasıyla yazınız ifadesi var. Hadi bakalım yazalım arkadaşlar. Evreleri hatırlayın. Birincisi profaz 1. Hemen yazalım. Profaz 1 devresi. Diğeri metafaz 1 devresi. Buraya metafaz 1 devresi yazıyoruz. Bir diğeri anafaz 1 evresi. Bir diğeri telofaz arkadaşlar. Bunların sırasına dikkat edin. Telofaz evresi ve son olarak da sitokinez, özür diliyorum. Sitokinez 1 evresi olarak mayoz 1 evrelerinde şöyle bir hatırlatmış olduk. Bu sıraya dikkat edelim arkadaşlar. Bizden söylemesi çünkü soruluyor öğretmenlerimiz tarafından. Diğerine bakıyorum. Burada da bahsedilen nedir? Mayoz ve mitoz bölünmelerinin ortak noktalarından 4 tanesini yazın şeklinde ifade var. Bakalım 4 tane ortak nokta bulabilecek miyiz? Tabii ki buluruz arkadaşlar. Birincisi interfaz gerçekleşir. Hemen yazalım buraya. Mayoz ve mitoz bölünmesinin sonucunda interfaz gerçekleşir. Bir diğeri interfazda metabolik olaylar hızlanır. Burada da interfazda metabolik olaylar hızlanır. Bir diğer aklımıza gelen DNA replikasyonu gerçekleşir arkadaşlar. Buna da yazalım. DNA replikasyonu gerçekleşir.
Ve son olarak da hücre sayısı artar diyelim ve bu özellikleri de yazmış olalım. Hücre sayısı artar şeklinde son ortak nokta olarak belirtmiş olalım ve geçelim bir başka klasik soruya arkadaşlar. Kambiyum hakkında bilgi verin şeklinde verilen bir klasik sorumuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki kambiyum odunsu bitkilerde bulunuyordu. Bunu hemen şöyle birinci madde olarak yazalım. Bu kambiyum öncelikle odunsu bitkilerde bulunur. Bir diğeri yaş halkalarını oluşturur. Biraz önce söylemiştik ya, ağaç kesildiği zaman içerisindeki o halkaları oluşturan yapı, işte bu bahsettiğimiz şey yaş halkalarını oluşturur. Bir diğer özelliği de gövdenin kalınlaşmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu da yazalım. Ağacın gövdenin kalınlaşmasını sağlar diyoruz ve kambiyum hakkında da bilgimizi şöyle kısaca sizlere hatırlatmış olduk arkadaşlar diyoruz ve geçiyoruz bir başkasına. Bağ doku hücrelerinin çeşitleri ve genel görevleri nelerdir ifadesinde. Evet, çeşitleri biliyorsunuz ki 4 çeşit var arkadaşlar. Bunları hemen önce bir yazalım. Fibroblastlar. Birincisi fibroblastlar. Açıklamasını vereceğim. Bir diğeri arkadaşlar mast hücreleri. Mast hücreleri. Bir diğeri makrofajlar. Makrofajlar. Ve son olarak da pigment hücreleri arkadaşlar. Onları da şöyle pigment hücreleri şeklinde yazalım. Peki bunların genel görevlerinden de şöyle kısaca bahsedersek arkadaşlar, fibroblastlar biliyorsunuz bağ doku liflerini üretirler. Hemen yazalım. Bağ doku liflerini yönetirler. Bir diğeri burada mast hücrelerinden bahsettik. O da biliyorsunuz arkadaşlar heparin ve histamine maddelerini salgılarlar. Oraya da hemen yazalım. Heparin ve histamine maddelerini salgılar.
Bir diğerine bakalım. Burada da makrofajlardan bahsettik. Bunlar da biliyorsunuz arkadaşlar fagositozla mikroorganizmalardan korurlar. Şimdi hemen şöyle yazalım. Fagositozla mikroorganizmalardan korurlar diyelim. Ve son olarak da pigment hücrelerinin görevi arkadaşlar renk verirler diye kısaca yazarsak bu soruyu da alnımızın akıyla cevaplamış oluruz. Evet, pigment hücrelerinde renk verdiğini bir kez daha hatırlatalım sizlere sınav öncesi. Çünkü gelir mi? Gelir arkadaşlar. Diyoruz ve geçiyoruz 5. soruya. Burada da bahsedilen epidermis dokunun genel özelliklerinden 5 tane yazın ifadesi var. Hemen yazalım arkadaşlar. Epidermis doku biliyorsunuz ki saydamdır. İlk önce şöyle saydam olduğunu şöyle bir hatırlatalım. Diğeri de arkadaşlar tek sıralıdır. Bir diğeri kloroplast taşımazlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kloroplast taşımazlar. Bunu da ifade edelim. Bir diğeri de kutikulayı salgılarlar. Buraya da hemen yazalım. Kutikulayı salgılarlar diyelim. Ve son olarak da hücreler arasında boşluk bulunmaz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Hücreleri arasında boşluk bulunmaz. Hemen onu da yazmış olalım. Boşluk bulunmaz şeklindeki bu özelliklerinden şöyle 5 tanesini sizlere hatırlatmış olalım. Bu arada epidermis dokunun ne olduğunu da bir kez daha hatırlamış olduk arkadaşlar diyoruz ve geçiyoruz çoktan seçmeli bölümlere. Yine sınavların olmazsa olmazı aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz bölümündeki ilk sorumuz bakalım neymiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi profaz evresinde görülmez? Soru köküne dikkat ediyoruz. Hangisi görülmez? Bakalım hangisi? Kromatin iplikler katlanıp kısalarak tek bir kromozom görünümü alır. Bu görünür arkadaşlar. Çekirdekçiler kaybolur. Bu da görünür. Mitotik ip iplikleri oluşur. Buna da evet diyoruz. Proteinlerin çözülmesiyle kardeş kromatitler ayrılmaya başlar. Hayır arkadaşlar, ayrılmaya başlar özelliği buradaki profaz evresinde görülmez. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği bu soruda. Çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum parçalanmaya başlar. Bu da doğruyken cevabımız Denizli seçeneği olacak bu soru için arkadaşlar. Hemen geçiyorum bir diğerine.
Aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünmenin özelliklerinden biri değildir? Bakın mitoz bölünmenin özelliklerinden bahsediyoruz bu sefer. Bir hücreden iki yeni hücre oluşur mu? Evet. Vücut hücrelerinde gerçekleşir. Evet. Hücrelerin kromozom sayısı değişmez. Doğru. Tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar derken C seçeneğindeki kalıtsal çeşitlilik gerçekleşir. Mitoz bölünmenin özellikleri arasında yer almaz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak bu soruda. Evet, üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi mayoz ve mitoz bölünmenin ortak noktalarından biridir? Evet, ortak nokta arayacağız üçüncü soruda. Vücut hücrelerinde görülür, her ikisi için ortak değil. Sonucunda gamet oluşur, her ikisinde ortak değil. Kalıtsal çeşitlilik sağlanır, her ikisinde yine ortak değil. Kromozom sayısı yarıya iner, yine ortak özellik değilken interfaz evresi gerçekleşir. İkisinde de ortak noktadır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak bu soru için. Hemen geçiyorum diğerine, maddelerimiz var. Bakalım maddelerde neler var. Kısmi renk körü olmayan anne ile babanın kısmi renk körü çocukları doğduğuna göre 1. Kız çocuklarında kısmi renk körü hastalığı görülmez. Bu yorumlardan hangisi yapılamaz diyor arkadaşlar. Bakalım yapılır mı yapılmaz mı? Şimdi bakın. Kız çocuklarında kısmi renk körü hastalığı görülmez yorumu çok rahat yapılabilir arkadaşlar. Anne taşıyıcıdır ki gen taşıyıcı özelliği vardır biliyorsunuz. Bu yorumda yapılabilir. Kısmi renk körü erkek çocuklarının olma olasılığı 3/4'tür. Yani 4'te 3 şeklinde bir oran, bu şekilde yorum yapılma şansı yok arkadaşlar. Bu ikisi 1 ve 2 yorumlanabilir ama 3'te 3/4 oranında bir oran yok. Dolayısıyla cevabımız sadece 3'ün geçtiği B seçeneği bizim için doğru seçenek olacak arkadaşlar bu soru için. Ve geçiyorum diğerine. 5. soruda yine aynı şekilde maddelerimiz var. Ekosistemler ile ilgili olarak 1. Canlı ve cansız öğeler bir arada bulunur. Canlı ve cansız öğeler arasındaki etkileşim süreklidir. Madde ve enerji akışı açısından kendi kendine yeterlidir ifadesi verilenlerden hangisi doğrudur? Burada bahsedilen arkadaşlar yanlış olan bir madde yok. Birinci maddemiz doğru, ikinci maddemiz doğru, üçüncü maddemiz de doğru. Görüyoruz ki hepsi doğru. 1, 2, 3, 4 seçenekleri E şıkkında karşımıza çıkmış. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği olacak bu soru için arkadaşlar diyorum. Ve artık son sorumuza geliyoruz videomuz için. Burada bahsedilen bakalım neymiş? Canlılarda bulunan karakterler ile ilgili Yukarıdaki verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Evet, doğru olanları bulacağız. İşimiz bu arkadaşlar. Bazı karakterlerin oluşumu sadece genler tarafından kontrol edilir. Doğru. Bir insanda dış görünüşe yansıyan bazı karakterler çekinik alel ile kontrol edilebilir. Bu da doğru. Bazı karakterler gen ve çevrenin ortak etkileşimi sonucu oluşur. Evet, gen ve çevrenin ortak çalıştığını biliyoruz. Bu da doğru. O zaman yine hepsi doğru. 1, 2, 3 şıklarının bulunduğu seçenek E seçeneği diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.